TR724 YouTube kanalında Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın yazdığı Surdaki İlk Gedik, Ahmet Altan Özgür başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Kendi deyimiyle Kafka'nın ülkesi gibi bir yer olan garip, ilkel, hukuk tanımaz, anayasasından bile tümüyle kopmuş olan bir ülkenin kendi yasalarını hiçe sayarak 5 yıla yakın, 4 yıl 7 ay hapiste tuttuğu bir aydın Ahmet Altan. Demokrasiye, insan hak ve özgürlüklerine, anayasal düzene sahip çıktığı için sağ ve sol faşizan kanatlara yaranamadı. Bu İslamofaşist rejim Ahmet Altan'ı FETÖ'nün medya yapılanmasına üye olmak türü vodvil bir gerekçeyle zindana attı. Türkiye'nin en tanınan romancılarından birini eşi benzeri görülmemiş bir zulüm ve keyfiyetle akılları sıra cezalandırdılar. Rejimin birinci hedefi oldu Ahmet Altan hep, ta en başından beri. Çünkü bu rejimin geleceğini bir kahin gibi bizlere, ülkesinin insanlarına duyurmaya çalışmıştı. Yani suçu çok ama çok büyük ve affedilmezdi. Ona kulak verelim mi? 23 Mart 2015'te Erkam Tufan'la Analiz programında Ahmet Altan bakalım neler demiş.
Şöyle bir gerçek var. AKP hukuka geri dönemez.
Neden?
Çünkü suçüstü yakalandı. Ve suçüstü yakalandıktan sonra bu suçu örtbas etmek için daha büyük suçlar işledi. 17-25 Aralık neticede bir yolsuzluktu. Yani çok aslında bu toprakların geleneksel bir suçuydu. 4 adam yargılanır, hükümet istifa eder, yeni bir seçime giderler ya da yeni bir hükümet bulurlardı. Ama bu suçların yargılanmasını engellemek için hukuku öyle perişan ettiler ki çok daha büyük suçlar işlediler. Hukuka dönüşleri yoktur, dönemez. İmkan yok. Döndüğü yerde yargı var, mahkeme var, kanunlar var ve suçlar çok açık. Yani öyle adamın evinden çıkan paralar, tapeler, ondan sonra verilen emirler. Polisin mahkeme emrini uygulamasını engellediğin zaman devlet denilen düzeneyi patlatmış oluyorsun. Çünkü devlet tamamen bunun üstüne kurulmuş. Hukukun. Sen mahkemenin emrini dinlemeyeceksin diyorsan ve polis mahkemenin emrini dinlemiyorsa o devlet kendi düzenini kaybetmiş demektir. Onun için hukuktan geri dönemezler. Nasıl dönecekler? Daha hukuksuz yerlere doğru ilerlemek zorundalar. Aynı orada İttihatçılarda olduğu gibi şiddete doğru yürümek zorundalar.
Evet, şiddete doğru yürüme.
Kaçınılmazdır. Eğer Bu seçimlerden Erdoğan'ın istediği gibi Türk usulü bir başkanlık falan çıkarsa Türkiye tarihinin en korkunç devlet şiddetlerinden birini yaşar burada.
1 Eylül 2015'te Tarık Toros'la Merkez Siyaset'te konuk olan Ahmet Altan bakın neler söylüyor.
Yani Tayyip Erdoğan kendisine başkanmış ya da halifeymiş gibi davranılmadığında şaşırıyor. Siz Tayyip Erdoğan'ın son 4 yılda birisiyle uzlaşmaya çalıştığını gördünüz mü? Aynı eski padişahlar gibi karşı çıkanı ezmeye çalışıyor. Bu da şunu gösteriyor ki o kendisinin ne olduğunu dünyanın onu gördüğü gibi görmüyor. O kendisini başka türlü, dünyadan başka türlü görüyor ve ona göre davranıyor. Gerçekler buna uymadığı zaman da ya panikleniyor ya sinirleniyor ya da işte devlet polisini falan onun bunun üstüne saldırtıyor.
Düşünün ki bir azınlık grubu devlet şiddetiyle karşılarındakileri ezmeye çalışıyor. Halkın devletten ödü patlıyor. Adam da devletin şiddetini kullanıyor. Kapıya polisi gönderiyor. Gelen polisi polis zannediyorsun. Polis devletin, senin polisindir. Halkının polisidir. Halkın iyiliği için kurulmuş bir müessesedir polis. Erdoğan'ı korumak için kurulmuş bir müessese değildir. Ve halkı korumak için kurulup da Erdoğan'ı koruyanlar yargılanacaklar. Ahmet Altan 22 Eylül 2016'da Erdoğan ve AKP'nin kurdukları rejimi eleştiren konuşma ve yazılarından dolayı uyduruk sebeplerle hapse atılıp uzun süre yattıktan sonra serbest bırakıldığı o gece şunları söyleyecekti. Darbenin ne olduğunu bilmeyen, darbeyi ciddiye almayan bir tek cümleyle bir konuşmada darbeyle ilişki kurmaya açık bir hukuk sistemiyle bu ülkenin gerçekten çok zor günler yaşayacağını düşünüyorum. Mehmet Altan'ın bugün tutuklanması, 15 Temmuz'la ilgili soruşturmaların tamamen yolundan saptırılması, ciddiyetinden uzaklaştırılması, esas sorumlulara gidecek bir soruşturmanın önünün kesilmesidir. Bunun başka hiçbir anlamı yok. Bir profesör, 30 yıllık bir yazar, bunca kitabın müellifi, hayatı boyunca darbelere karşı çıkmış ve demokrasiyi korumuş bir adam, bir konuşmasında siyasi iktidarı eleştirdiği için darbeyle ilişkilendiriliyorsa bu ülkede gerçekten yaşamak çok zor. Ve burayı yönetenlerin nasıl bir ülkeyi yönettiklerini, bu ülkeyi ne hale getirdiklerini bir kere daha düşünmeleri lazım. Bu hukuk sistemiyle, bu tür suçlamalarla siyasi iktidara yönelik her eleştiriyi darbecilik olarak nitelemekle varabileceği hiçbir yer yoktur. Bugün bu tutuklama 15 Temmuz'la ilgili ciddi her türlü soruşturmanın önünü kesiyor. Bilmediğimiz bir güç her nedense bu darbenin nasıl olduğunu soruşturmamızı engellemek istiyor. Bize açılan bu dava, Mehmet Altan'ın bu tutuklanması, bu soruşturmanın derine ve zirveye gitmesini engellemekten başka hiçbir amaç taşımıyor. Kim ve neden 15 Temmuz'u yapanların sonuna kadar araştırılmasını engellemek istiyor? Ve bunu aydınların üzerine sevk ederek yolundan saptırıyor.
Zannediyorum ki bu darbenin siyasi sorumlularının ortaya çıkmasını istemiyorlar. Korktukları bu. Ahmet Altan, Türkiye'de hukukun çöküşünü, devletin yok oluşunu, rejimin kuruluşunu, işleyiş sistematiğini bizlere haber verdi. Tüm toplumu uyardı. Olacakları gören bir aydın olarak görevini yaptı. Eğer Türkiye'de Ahmet Altan gibi onurlu bir tavır takınan 10 tane cesur aydın ve entelektüel olsaydı bu rejim kurulamazdı zaten. Bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulamak zorunda bırakılan rejim, Ahmet Altan'ı en sonunda serbest bırakıyor. Onun yaşamından 5 yıla yakın zamanı yediler. Onu ezerek susturmaya çalıştılar. Yanıtı şu oldu: Sizi eleştireceğiz. Sizden korkmuyoruz. Ne yaparsanız yapın, siz hukukun dışına çıktığınız sürece biz sizi eleştireceğiz. Hapishane mi? Ne olduğunu gördük. Bir daha girmek mi? Bir daha gireriz. Böyle bir adamla mücadele edemezsiniz. Onuruna dört elle sarılan, ilkeleri olan ve onlardan asla taviz vermeyen, şahsiyetli ve güçlü bir aydını pusturamaz, sindiremez, yıldıramazsınız. Ahmet Altan yüzlerce, binlerce insana ilham vermiş, onlara Kuzey Kutbu'nu gösteren pusula gibi nasıl insan olunur, onur nasıl korunur, hukuk nedir, devletle çetenin farkı nerededir, bunları göstermiş bir aydın. Türkiye çölünde de demokrat ve entelektüel olurmuş diyebilmemizin tek dayanağı o. Bugün işte bu adamı hapisten çıkardılar. Alçaklar onu hapisteyken yenemediler. Özgürken hiç yenebilirler mi? Ahmet Altan'ın hapisten çıkıp özgürlüğüne kavuşması rejimin ilk ciddi sarsıntısıdır. Bu sarsıntının nedeni Sur'da açılan ilk ciddi deliktir. İyi ki özgürlüğüne kavuştun Ahmet Altan. Dayanışmayla ve onurlu duruşuna büyük saygıyla diyor Mehmet Efe Çaman TR724'teki köşesinde.